Merhaba arkadaşlar. Bugün size jitter click yapmayı göster- göstereceğim. Bunu P V P, P V P serverlarında kolayca kullanabilirsiniz. Ama dikkat edin. Ee, yani kemik erimesine neden oluyormuş. Ben pek kullanmayacağım. Az kullanırım <laughs> yani. Şimdi dirseğinizi şöyle koyuyorsunuz. Sonra bunu böyle e, tutuyorsunuz. Yani size bir mouse lazım bu arada. Şimdi elimi titreyeceğim. Bu. Jitter click dediğimiz şey bu. Dur. Yapamadım. Bir dakika ya. <laughs> İlk baş ağrı yapabilir biraz. Yani e, bununla jitter click yaparken kamera böyle böyle titriyor. Bir dakika. Görüyorsanız acayip ses çıkıyor. Benim yüzüm bile titriyor. Ee, normal tıklama. Normalde böyle tıklarsınız. Evet. Jitter click. Normal tıklamadan daha hızlı. Böyle tıklarsanız bu P V P'de biraz şey siz düşürebilir ama bir dakika. Böyle yaparsınız daha iyi olur. Yani ellerinizi böyle tutarak zor yaparsınız. Parmak havada kalacak. <laughs> Böyle yani. Ih, mouse da yeni. Daha yeni açtım. Bir de bunu şöyle kullanıyorsunuz. Nasıl gösterebilirim? Ya uf. Şimdi arkadaşlar bunu böyle çekiyorsunuz. Aynen böyle yaptığınızda. Şimdi şuraya bari koyayım. Evet. Bakın şimdi. Şöyle normalde arkadaşlar çekiyoruz. Böyle aniden yaptığımızda duruyor bu da. Yani böyle. Ben şimdi bunu kapatayım. Hop, böyle aynı hareket yaptığımızda böyle geliyor. Evet. Jitter click'i son kez gösteriyorum.
Oynarken işinize yarayabilir ama dikkat edin. Ah. İlk baş ağrı yapabilir bu arkadaşlar. Fakat yani bir üç beş haftada alışırsınız. Hop. Ya işte böyle ve jitter click kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.